Ramazan ayı münasebetiyle bin evde Kur'an okuyorum. Bir evde Kur'an okuyorum ama ev tekel deposu gibi. Bu durumda ne yapmalıyım? Evi seccade deposuna çevir. Madem Kur'an okutturuyor, o eve girmişsiniz. Önce Kur'an'ın haram olarak kabul ettiği yerde bunların bulunması caiz değildir derseniz, sizi çağıran ev sahibi veya sahibesi onu kaldırır. Siz öncelikle bir sevap işlemiş olursunuz. Ondan sonra o eve bir ayağını atmışsın. İnşallah ondan sonra oraya her vardığında artık bu zaaftan yola çıkarak işlersen, özellikle de okuyacağın yerlerde müskiratla ilgili ayetleri döndürür döndürür okursan ve manasını da okursan, bir de tefsirini okursan, inşallah bir günaha mani olmanın sevabını almış olursunuz sevgili kardeşim. Teşekkür ederim. Allah kabul.